Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncu Badwars oynuyoruz. Yanımda da Gamer Ayıcık var. İnek gibi yani. Her videomuzda oluyor. Tişörtü de böyle spor yapıyor hocamız ve yanımda Discord arkadaşlarım var. Gördüğünüz gibi Discord'da ekipçe toplandık. Size video çekiyoruz. Bayağıdır bir oyun videosu çekmiyordum. O yüzden şimdi bir çekeyim dedim hazır arkadaşlarım varken. Badwars oynayacağız. Hadi bakalım. Lan geçeceğiz. 4 kişilik açıyorum şöyle. Açtım. Tamam. Evet 1000 like. O 10.000 like değil abicim, o kadar da değil. Sizden 100 like falan bekliyorum abicim ya. O 10.000 like, 10.000 abonemiz var diye o kadar izleniyoruz mu ya? Abi bir izleyin ya. Paylaşın ya. Kimse bizi izlemiyor. Paylaşın da daha da şey yapsın. Adventure gel bakalım gel. Gel oğlum madeni alsın sen. Abi ya bizim adam AFK ya. Hayır. 1000 like. Hayır 1000 like değil, 150 like. Konuşsanız oğlum. O kadar Discord'da şey yaptık. Konuşun konuşun. Yani açın.
Utanıyorum.
Ya 2000 like.
<laughs> Utanmayın lan oğlum.
Kanka kendine set çek. Biraz daha biriktir, set çek.
Ha ya set çek ya abim, ilkten set çek arkadaşlar, şimdi en taşıyla kaplayalım.
Ay.
Kanka 8 var.
Kime gidiyoruz? Söyle içeri gidelim.
Şey yan base'e dalalım, yan base'e, bizim adam yine burada AFK.
Gelin buraya.
Evet. Ben şey yine taş kılıç aldım. Daş gibi daş.
Esprisi de mükemmel.
<laughs> Evet. Ben bir kez videomu izleyenler bilir. Ben mor olmuştum. Mor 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 koyarken en son mor dedim <laughs> abicim. Ağzımdan kaçtı yanlışlıkla orada. Mor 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 mor.
Ay.
Abi oradaki Badwars videosunu da koyacağım linke. Öyle arkadaşımla oynamışım. Onda böyle Snap'ten arkadaşımdı.
Lan düşüyordum.
Şimdi Discord'daki arkadaşım ve kırmızıya dalıyoruz.
Kanka ben yan taraf
Abi kırmızı,
blok bitti.
Kanka düşüyordum ben.
kırmızı, kırmızı. Adamlara dalıyoruz kırmızıya, kırmızıya. Hadi bakalım. Oo,
Birazcık blok atsana.
şampiyon.
10 blok, 10 blok, 10 blok, 10 blok.
Yeşil.
10 blok, 10 blok at.
Abicim adamlar bizi
Arkadan biri
Allah
kesiyor.
var mı?
rızası, adam sana atlayacak. Bir kıdım yukarı çıksan diyorum. Bana
Abi bekleyin bir bekleyin.
Oğlum bir kazma
blok atın da ben de adam.
Önümden
Bana blok
alın.
çıkın.
atın. Bu adam kanser. Blok at dedim. Blok blok.
<laughs> İşte gidiyorum.
Bari
Bir şey demeden telif yemi.
kazma almış oldun en iyisi.
Abi şimdi var ya, bu şarkıyı söyledim ya, 5 dakika sonra video yayınlandıktan sonra 5 saniye sonra şey telif yiyorum. Ama telifli bir müzikle
Kanka.
Sesim geliyor mu?
oynayacağım.
Kanka iki tane geliyor da. İki tane blok atsana.
Kanka ses geliyor mu?
İki geliyor.
Ah. Attım.
İki blok.
Al
Adam altımızı kırıyor. İki alt. İki blok dedim ama ya kanka.
Geliyorum geliyorum. Evet, düşüyorum ya.
Tamam gel.
Arkadaşlar.
Evet ben de.
Oh.
Oo düşüyordum.
Abicim ya biz bence
Rüzgarda düşüyordum.
Kanka ben niye atladım söyleyeyim mi?
tövbe bismillah.
Krallar tek atlamaz.
<laughs> Şey ben abicim ya adamlara dalmıyorum.
Bize geliyor. Kırmızı bize geldi.
Ya.
Aha ben aldım.
Kırmızı bize geliyor.
Kırmızı yemin et.
Gelsin alamaz, kıramaz, öldürürüz.
Ya üf.
Ha, abicim şey bug
Ya
Al sen al
oldu.
ya yapmadım.
set çek, al set çek, al set çek. Bloklar
Tam
Atladım mı ha?
dans ediyor.
önüme blok koydu, yere yapıştım.
Bakın bloklar dans ediyor. He blok.
Arkadaşlar yani şu anda videoda kasmış olabilir ama arkadaşlar benimkisi kasmıyor.
Harbi blok dans ediyor yalan.
Hani onu bilmem yani sizin bir internetinizde sıkıntı olabilir yani.
Lan oğlum.
Bak şu anda benim de çok akıcı yani. Hani neyse yani sizin internetiniz kötü yani.
Burada kırmızılara mavi geldi.
AFK adama 9 zümrüt vermek.
Oho! Konserlik bir iş var ya, bunu yapmak için deli olman lazım.
Burada maviler
Sonra
Yani.
kırmızı da. 20 kişi var mavide.
kırmızı için şey alacaktık ya, balta falan alacaktık. Niye biz böyle gittik ki ya? Çok çok sağlıklı. Anam şey.
Kanka kırmızı kırıldı ki.
Aa nasıl? Ya
Ben tek kaldım, yardım edin ya.
abi ben mavi kesiyorum.
Adam ne? Kanka ben mavi.
Selamünaleyküm.
Ben kırmızılarda iki tane mavi var.
Abicim. Adam altına ne yapma? Ayıcık bize düşüyor. Yavaş.
<laughs> Adam oynamayı bilmedi şimdi.
Yavaş sana ayı 100 kilo var.
Bir oynamayı unuttu.
Sen ayıcık
Adam benim önünü kaplıyor. Adama bak ya. Mükemmel.
Yanlışlıkla sünger aldım ya.
<laughs> sünger sünger.
Sünger.
<laughs>
<laughs> Uzay aracı.
Kanka süngerle ne yapacaksın?
Sünger hızlı kırılıyor.
Tabii ki de su çekeceksin.
Yanlışlıkla aldım mal.
Kanka şu anda mükemmel bir pusma yerim. Adam makas almış. Çakala bak lan. Son
Geliyor.
Abi şey
derece çakallık.
Sen neredesin?
mavilere dalın mavilere. Abi ben mavilere öldürmeye var ya %100 öldüreceğim abi çok karşımda.
Abi oynayamıyorum ben.
Aga şu anda sen neredesin?
Kanka ortada iki zümrüt duruyor o da. Ben bir
Arkadaşlar hemen bakayım mı kayıt alıyor mu yoksa? Oh, tamam alıyormuş. Arkadaşlar bir de düşünsenize. Abicim ooo adama bak.
Kanka videoda bağırma istersen. Geliyor geliyor.
Oo.
Anam! Oo makro var adamda.
Amma adam bak.
makro bize işlemez. Gel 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 gel.
Oha ya.
<laughs> Abicim onu herkes biliyordu.
Geri kaç geri geri.
Lan mavi bize geldi mavi.
Makronun teki.
Mavi bize geliyor.
Biliyoruz oğlum.
Kanka arkana kaçma sakın.
Gel buraya gel.
Dur. Ben sizin için feda ediyorum kendimi.
Attım adamı. Üf, ikisini de attım var ya. Üf ya.
Çanta.
Ya tabii şans bunları ya. Şans olmasaydı atlamazdım.
<laughs> Oğlum şans mı lan?
Seni
Lan ne oluyor?
Yalnız bu arada helal olsun.
Arkadaşlar pardon, çok özür dilerim. Kulağınız sağır yaptıysanız hastane parası benden yani. Yunus Emre Hastanesi'ne gidiyoruz. <laughs>
Allah rızası için para o zaman.
Arkadaşlar ya var ya, gözümün önünde o kadar şey aldı ya. Ben niye neyse boşver, set çekmeyeyim.
Çok şükür bugün de set çekemedik.
Ya aynen. Ben normalde her zaman normalde set çekeyim de şimdi nasip değilmiş arkadaşlar.
Şaka şaka çektim. E kanka ben sana
<laughs>
Niye ben ortaya yol yapıyorum?
8 tane demir atmıştım. O 8 ama işte 8 tane altın ne yaptın? Sarı yalnız o.
Abi ben daha şey yapıyorum ya.
Niye bana atıyorsun git ya?
Arkadaşlar bekleyin. Bu video arkadaşlarımın sesi gelmiyor çünkü bana kulaklıktan geldiği için öbürkü şeyi de açacağım arkadaşlar. Aa, o maviye bak, maviye maviye maviye.
<laughs>
Arkadaşlar
Abi.
arkadaşlarımın sesi şu anda gelmiyor size. Pardon yani çok hata yaptım. Neyse buradaki maçtan sonra arkadaşlar açacağım arkadaşlar sesi. Ya çünkü
Baştan niye söylemiyorsan?
Hayır ya.
arkadaşlarım şu an boşa, onlar beni duyuyor da siz onları duymuyorsunuz. Abi şöyle gel.
Bir geldi herhalde.
Sarı kaşındı.
Abi adam
Sarı kaşındı. Sarı çok pis kaşındı. Üf ya, kendileri kırıp geliyorlar bize. Kaşınmak denir. Buna başka ne denir? Adama bak. Ne yap?
Kanka ben koruyorum ya.
tane yemek denir.
Oo! Adamlara bak ya.
Kanka biri bize geliyor okla ya.
Abi adamlar bizi kırmasın. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Aa ölmedim vallahi ölmedim. Kanka.
Abicim gelin lan.
Kanka.
Öyle okla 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 şey olmuyor.
Adam bizi ediyor.
Lan oğlum.
Hile var adamda.
Aa. Abi o şey yapacağız ya. Ateş topu alacağım, bekle bir.
Oğlum sarılar kırılmış zaten ya.
Abi oka şey.
Ölürsek size...
Ben şu ateş topu alıyorum.
Ben de ölürsem size söverim. Adamlar yatağa kırılmış bir yapamıyoruz.
Uf, nerede adam bize mi atladı? Ha, yok.
Adamın birini ben kestim aslında.
Ben de ateş topu alacağım ya, ateş topu kaç lira bakayım.
Abi 40.
40 40 40 40. Lan oğlum nasıl sesimizi duyuyorsun o zaman 40 dediğine göre.
Oo. Aa.
Adam bize geldi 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 geldi.
Trole bak sen.
Hayır hayır.
Hani geldi nasıl?
Kanka adam noob noob.
Ya.
Noob'un peki.
Abi adam noob noob noob.
Aynen kanka bak noob beni aşağı attı.
Ateş topu.
Aşağı atarak adam olmuyor zaten.
Büyük.
Kanka tam atladım.
Abicim.
Adam beni ateş topuyla öldürdü.
Biliyorum.
Abi demir kılıç kafamı zıyor.
Biliyorum.
Abicim telife gireceğiz şimdi ya. Var ya
<laughs>
Biliyorum.
da bir oldu. Kanka dakika bir gol bir. Telif yiyeceğiz vallahi.
Dakika bir gol bir.
<laughs> Kanka bir 40 milyon.
Hayır arkadaşlar yeni şarkı yazdım. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir.
Telif telif, ben videoya telif atıyorum, haberiniz olsun.
Yeriz telifi.
Telif hayırlı olsun.
Telif atıyor. Çiki çiki telif çiki çiki.
Hayır. Oğlum bizim sarı bize geliyor.
Kanka ben size çok güzel bir iyilik yapayım mı?
Sarı geldi, sarı geldi.
Sarı mı geldi?
Al bak hile işte. Bak biri var. O var.
Abi.
Tuzak açtım, kıramaz beden.
Ya, alarmı yaptın da adam alarmı dokundu gitti ya.
Oğlum blok yok ya envanterimde.
Ya kanka adama madenci yorgunluğu verdim.
Arkadaşlar ben niye burada duruyorum ya? Of. Madenci yorgunluğu.
Adama maden... Onun o yüzden kaçtı adam.
Arkadaşlar kılıç alacağım ben, kılıç.
Yoksa
Çünkü abicim set bir şey.
Adam var iki kişi. Ya uf.
adamlar makro.
Ya.
Teki makro, teki salak.
Ya şunu bir öldürün lan.
<laughs> Teki makro teki salak.
Az canım kaldı be.
Evet çok güzel bir tespit. Birisi arkadaşlar birisi makro birisi salakmış.
<laughs> Evet işte.
Oy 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 abicim ay ay.
Yes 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 yes.
Demir kılıçlara düşmem ya.
Gel lan buraya gel. Gel gel.
Abi ben kenardan gideceğim ya. Öbür kenardan baksana adam aşırı kaşındı bana.
Oha.
Kaşındıracağım.
O makro bak.
Çekile kanka. <laughs> Ne canı var?
Aa, ya chest'ten kim aldı lan altınları? Ya.
Ya başlarım ya.
Ne başlama başlama oyuna başlama sakın. <laughs> Abi ben kenardan
Gıcık oldum.
Aa kanka bizim AFK adam da çevrim içi olmuş bak.
gideceğim ya.
Kanka sarı elmas set.
Oy ya.
E işte biz onu diyoruz işte. Ortaya gidip bir şey alamadık.
İki zümrüt bile alamadık ya.
Abicim ya biz niye abi biz niye
Ben elmasa gidiyorum ya. Siz onu
abi ender
Kanka ben elmastan şartlı bastım.
oyalayın. Kanka siz oraya gidin, adam benimle oyalanıyor. Siz oraya gidin, ben yan base'e gidiyorum.
Hayır kanka ben şu anda adama bakıyorum, adam bana bakıyor şu anda. Neyse kanka ikisini de ben oyalıyorum burada.
Kanka adam bana odaklandı şu anda.
Bana odaklandı asıl.
hayır.
Oğlum biri yan base'deyim zaten bizim yeşilinci.
Arkadaş, o arkadaşlar adam hile bence.
Sarı elmas yet. Altı elmas. Kanka senin için feda.
Abi lobi çekelim mi?
Kanka dal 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 dal.
Geber.
Arkadaşlar lobi çekelim bence ya biz en iyisi.
Fırın gel fırın fırın. Elmas setli adamı kestik biz.
Üf,
Yandaysa ben ortaya gidiyorum. Zümrüt mümrüt alacağım.
O adam şey arkası var ya, duvar arkası. Çirkefe bak.
Merminin içinden geç.
Zırhını güçlendirdim kanka.
Duvarın.
Kanka siz onu oyalayın, ben ortaya gideceğim.
Tamam ben onu oyalarım şimdi. Oy oy oy.
Oyalarım.
Oy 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 oy. Tamam şunu bir arkadaşlar bunu bitirdikten sonra
Obi. Adam Ender Pearl attı sana. Adam Ender Pearl attı sana.
kime bana mı Ender Pearl attı?
Evet.
Kim nerede? Oo, oo.
Arkanda bak hatta.
Adama bak, adama arkama Ender Pearl atmış.
Adam kırdı.
Aha. Aha.
Aha.
Ben adamın arkasından gidiyorum.
Şu ortadaki kimse bir dursun.
Adam geldi atladı.
Oo, kes onu, kes kes kes, işte bu. Arkadaşlar bekleyin, burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlarımın sesini açacağım. Başladım. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımın sesini size geldirecek şeklinde şey
Kanka ben gelmedim.
Hayır.
yaptım. Şu anda size geliyordur umarım.
Videoyu başlattım.
Aha.
Kanka oyuna girmedim ben daha.
Aynen ben çıkardım oyundan size. Hemen arkadaşlar 3 kişiliğe girdim. 3 kişiliğe girdim. Bekleyin, ben sizin sesinizi birazcık açayım. Şöyle.
Kanka bir şey diyeceğim.
Veya
Asluken kim?
Allah arkadaşlar masa üstünü.
Ben Yıldız.
Evet şey arkadaşlar 3 kişiliği başlattım da şu 2 kişi niye gelmiyor?
Mavi.
Aha, 15 saniye sonra başlayacak arkadaşlar.
Kanka.
Evet hadi bakalım.
Kanka karşıdan çıktı, orada karşıdan çıktı.
Abi o evet.
Mavi.
Hadi 4 3 2 1.
Maviye bakın maviye.
Mavi mi? Mavi, mavinin puanı kaçtı biliyor musun?
Ya kanka.
29.000. Fırın bir fırın.
Kim?
O sen şey o mu?
Kim?
O şey galiba, neydi onun adı? Bay Yıldız galiba, aynen.
Evet ben Yıldız ben.
Ha, aynen o Bay Yıldız.
Ben Yıldız.
Bay Yıldız bay bay.
Merhaba.
Lan oğlum koyacak isim bulamadım ki ben Yıldız koydum.
Sayan bay. Şey bak, biri sana bay derse bekle bir.
Bekle sana şey yapacağım ben. Al attım sana.
Senin şimdi adın Bay Yıldız ya. Bay Yıldız ya senin adın.
Evet. Hı?
Biri sana bay demek isterse bay bay Yıldız. Bay bay.
Oha.
M M M M.
Kanka ben yeşile gidiyorum.
Eymen.
Kanka sizi arkadaşlık ekliyorum.
Tamam bekle, ben kabul edeyim hemen şöyle. Hop. Böyle kabul edildi. Şak şak şak. Evet arkadaşlar. Kırmızı ip kesiyoruz bunun şerefine.
Kırmızı biziz zaten.
As ne dedim?
Şuna bak ya, şu tipe bak, şu tipe.
Kanka Fas.
Ben şöyle hemen abi böyle direkt
Evet, ne oldu?
İsmini bir söylesin, arkadaşlık açacağım.
arkadaşlık mı açacağım? Kime, bana mı diyorsun?
Fas'la başlayan.
Ona diyor.
Abi ya oradan şeyden bak, neydi onun adı? Ya oradan abim kenar tuşlar var, tuşlardan bakarsın.
Fas.
Direkt adamları mı dalacağız? Tamam, iyi. İyi.
Kanka buraya gelebilir misiniz?
Buldum sana.
Ben yeşile rush yaptım da kabul edeyim.
Abi ben de gelin.
Geliyorum.
Abi bekle, bende blok var.
Bana birazcık blok atsan tuzak kanka.
Tamam abicim bekle. Bekle.
Yarı azalt.
Abicim.
Tamam yeter.
Abi bu kadar verecektim zaten, ben başka vermem. Abi sen yol yap ya, ben kanser oldum. Yapacağım yolunu.
Kanka maviler bize. Kanka mavi bize geliyor mavi.
Ben yemek yiyeceğim bu arada.
Yemin et.
Boşver gelsin.
Mavi bize geliyor, koşsanıza.
Abi geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Bekleyin, kırıp adamları geliyoruz.
3 kişiler, 3, 3, 1, 2, 3.
Atla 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 atla. Hemen aşağı atla.
Koş lan.
Abi tamam bekle bir. Ben aşağı atladım.
Kanka bekleme.
Abi adamlar.
Oha, hileye bak. Oh, hileye bak.
Fırına girme.
Ay yok işte, adamlar gelmemiş.
Eğilesin.
Beni bekle, beni bekle.
Öldürdüm öldürdüm adamı hileydi.
Dur girme girme. Girmeyin fırına gel gel fırın gel. Bir bir.
Hı, abi.
Sana gelmedi şimdi de.
Abi ben vallahi set çekiyorum, set çekiyorum. Ben direkt set.
Oğlum.
Kanka.
Daha demin maviler bize geldi. Birisi burada oyunculuk yapsın ya.
Tamam ben burada ya sen koruyuculuk yap ya, ya da ben en iyi PvP'cimiz olarak ben koruyuculuk yapabilirim.
Sen yap, benim PvP'm bok gibi. Hemen öldü, yatak kırılır.
Bu abicim oraya şimdi sansürlemem benim kaç saatimi alacak ya, neyse sansürlemem.
Tövbe. Oha adam bloğun arkasından geçti.
Uuu yeşil geliyor.
İçinden geçti.
Uuu. Hüseyin Freeze. Abicim. Oo, abicim. Hayır. Oo.
Yok artık ya.
Abi oha adam tırmanıyor ya.
Oo. <laughs> Mal ya.
Abi adam makro makro.
Pislik.
Adam <laughs> niye pis ya?
Mavi gelmiş, mavi gelmiş.
Ay, gel buraya, gel gel gel.
Öldün ki sen.
Abicim. Arkadaşlar bakın ne kadar PvP'miyim.
Onu alamazsın ki sen.
Oo.
Aldım.
Şu anda bir tek ben mi kaldım? O zaman hemen lobi çekelim arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlarım ölmüş. Çünkü ben tek başıma ne yapabilirsem. Aa, ben arkadaşlar bu son tur. Bundan sonra olmayacak yani.
Kanka ben çıkıyorum.
Arkadaşlar yani neden hani siz neden soruyorsunuz bana hani, neden çok sık video gelmiyor?
Ben yemek yiyeceğim. Bay bay.
Arkadaşlar şunun sebebi şu. Hiç görüntülenme gelmiyor yani. Yani çok fazla şey yapmamız için böyle paylaşın, arkadaşlarınıza paylaşın.
Eğer bu videoya 5000 görüntülenme gelirse yeni video geliyor.
Ya yok 5000 de yap.
Eğer yani.
500 görüntülenme, 500 görüntülenme gelirse
Milyon.
Ya 600 olsun,
Bu videoya
Ben çıkacağım da kanka.
600 600.
Kankalar ben çıkacağım da şunları atayım ben.
5000 like gelirse kendimi intihar ediyorum.
Tamam arkadaşlar, şu maç bitince zaten ben videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar zaten 550 izlenme gelirse yeni video gelecek. 550 hem ideal hem de arkadaşlar benim okul numaram. Tabi eski ilkokulda artık şimdi adam olduk arkadaşlar, ortaokula geçtik.
Bay bay, ben çıkıyorum.
Adam olduk adam. Aa, abicim bizim adam.
Kanka. İşte bu videoya 1000 like gelmezse gerçekten intihar ediyorum.
Abicim 1000 like ne ya? Şey abartma sen de.
Değil mi ya?
Ben set çekiyorum arkadaşlar.
Oha! Oha!
Oo.
Şey var.
Adamlara bak, adamlara üf üf üf, hayır ya, adamlar bize şimdi dalga mı geçecekler? Bizim adam çıktı mı?
Hayır! Gerizekalı!
Abi 3 kişi. Abi kesiyorum ben abi.
Ben de diyorum. Kanka ben de diyorum ki bizle dalga geçiyorlar ya.
Abi, abi yeniden başlattım arkadaşlar, yani sürekli son son diyorum da bunu direkt bitti diye. Saymıyorum ya, siz daha fazla video.
Bugün Skywars girelim ya.
Skywars girelim arkadaşlar.
Skywars girelim.
Bir tanecik de Skywars girelim hemen. Bir tanecik.
<laughs> Bir tane olmaz.
Mini mini. Arkadaşlar ama Skywars'tan böyle bir 3 kez daha oynayabiliriz. Çünkü Skywars hızlı bitiyor biraz. Benim zamanım da biraz az yani. Anneme dedim ki 10 dakikaya geliyorum dedim.
Artı 10.
10 dakikaya video bitecek dedim ama ay 15 dakika oldu, bir türlü video bitmedi. <laughs> 15 dakika dedim çok dedi. 20 dakika durduysam herhalde ne der yani.
Kanka tuzak.
<laughs> Efendim.
Yapalım. Videonun süresini 30 yapalım.
Ne?
İyi beğenilir bence. 30 yaparız, olmazsa bir dahakine 10-15 yaparız.
Nasıl yani?
30 dakikalık video yapalım senin için.
Oo, hayır oğlum. Abi benim önceki videolarım da 30 dakikalık hepsi. Ben
Olsun ya. Belki o tutar ya.
annem kızar, annem. Annem beni
Niye?
büyük arkadaşlar kadar hızlı. Allah. Abi sen
Ben uçuyordum lan ya. Kanka yine el atabilir miyim?
Allah öl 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 öl. <laughs> Adam aşağıya atladı. O yürü yürü. Abicim iksirim, iksir gitti, iksir gitti, iksir gitti. Elimde taş, ay demir kılıç. Adam beni kovalamıyor değil mi?
Kanka.
Ben şöyle derileri atayım ya.
Yine el atabilir miyiz?
Derileri.
<laughs>
Öldün mü sen, yemin et.
Tam oyundan da aşağı düştü.
Arkadaşlar arkadaşım aşağıya düşmüş. Hayır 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 hayır. Abi ya bak şunu sevmiyorum işte ya. Chest'e bakarken en iyisi balta alacaksın arkadaşlar ya.
Oo, bir FPS'e düştü lan.
Bu benim 0 FPS. Ay pardon, o 0 FPS. Benim bir kez şey 30 FPS 30 arkadaşlar 31 FPS'te gelmez ya. Tövbe bismillah.
Arkadaşlar şu anda çok kötü bir FPS'im var şu anda.
0 FPS oluyor, 125 FPS alıyorum şu anda.
Abi benim şey Survivor Titanium'da arkadaşlar havaya bakıyorum böyle her şey yapıyorum bir. Ana lobisinde. Ana lobisinde bir de düşünün yani ne kadar fazla şey. Arkadaşlar şey bulmam lazım, kılıç, sonra gideceğim. Uuu, elmas bot tamam iyi. Ben şöyle şeylerimi çıkartayım. Hop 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 hop, tamam ben direkt gidiyorum. Abi bu niye bana elma geldi? Ay, o yap. Abi ben şey
Kanka bu şimdi yer ha. Al.
abi çok yükseğe çıktık ya yalnız. Ölebiliriz. Aha, altın elma, altın elma. Altın elma. Gel buraya, gel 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 abicim, gel gel gel.
Kanka zıplıyor.
At onu, helal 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 ki. Oo.
Mü?
Abicim o kadar hızlıyım ki şu anda hiçbir şey yapamıyorum. Ay hızım ne zaman geçecek? Ay emiş yedim mi şimdi?
Benim geçti bile.
Yok.
Kanka atla, koş koş koş.
Koşuyorum. Dumburley o elmas. Abi bekle, bende şey var ama neyse bekle, bir şey kendimizi güvence alalım. Adam gelmiyor, tamam iyi. Koş abi. Abi bir şey var mı? Bir şey var mı?
Şuraya şuraya.
Abi tamam abicim geç onun yanından geç. Tamam Allah bir şey yok, bir şey yok. Abi, ortaya gidelim. Oo, adam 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 adam.
Oha oha.
İyi. Abicim öldüm öldüm abi. Arkadaşlar bu Skywars son yok.
Ya senin var ya.
Son iki Skywars atalım, sonra videoyu bitirelim. Ne kadar uzun olursa o kadar iyi.
Kanalın adı ne, ben de abone olayım bari.
Tamam kanalımın adı arkadaşlar en son arkadaşımın kanalı varsa onda reklamını yaparım herhalde yani. <laughs> Var mı senin kanal?
Değil mi?
Oo, kuru kafa. Arkadaşlar bu videonun şerefine buradaki kuru kafayı açacağım. Bu videonun şerefine kartopu çıkartacağım.
İşte
Oynuyor oynuyor oynayacağız.
benim kanalıma bir abone olursanız sevinirim.
Ha, onun da kanala abone olun, benimkisine de olun.
İsmini vereyim hemen, Umut var ol.
Abi bekle bir, ben şimdi buradaki oyundan sonra videoyu durdurayım bir.
Hemen git.
Ondan sonra ooo onu yaparım. Abi şöyle baltayla baltayla Allah kır. Uuu, iyi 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 iyi. Ben bunları çıkardım.
Ya sen neredesin?
Abicim bekle bir. Ben buraya gel gel abicim. Hayır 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 hayır. Abicim hayır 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 hayır. Oo, ateş topuyla öldüm ya.
Neredesin ya?
Abi ben yeniden başlayacağım. Bu kuru kafaya abicim.
Lan dur ya. Ya ben öldüm.
Abicim ya ben şey yapmam lazım. O bir kuru kafayı kırıp da hemen şerefini açacağım. Video şerefine güzel kartopu gelecek. Abi sürekli kartopu geliyor. Değişik bir şey gelmiyor. Ben zaten bilmiyorum.
Bekle.
Arkadaşıma dedi ki o kadar hevesliydi ki 25 kuru kafa, delireceğim falan falan.
Nereye gidiyor?
Ondan sonra ya bu arkadaşım değil, benim başka arkadaşım da sonra hiçbir şey çıkmadı.
Gençler, bu videoya 150 like gelirse kanka ses geliyor mu?
Kar topu sonra heyecana kursağında kaldı. <laughs>
Ses geliyor mu şu an?
Geliyor.
Niye susmuyorsun?
Ben susmam arkadaşım. Ben YouTuber'lık susmamak demek.
Gençler, bu videoya 150 like gelirse şerefine
Abi blok 150, abi 550, 150 o kadar da değil yani. O kadar da çok.
150 like gelirse bu videoya
Aynen ya, 150 çok da gelmiyor aslında. Abi şöyle kessek abicim arkada.
15 like
Abicim o adamı ben kessem. Abi arkadan adam geliyor. Vay öyle öyle. Arkadaşlar gördünüz mü?
15
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Onu gördünüz mü? Şöyle hop, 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 abicim. Abi öldük ama arkadaşlar yeni bir oyun başlatıyorum ve o kuru kafayı abicim kuru kafayı parçalayacağım ve videoyu bitireceğim.
dur, dur, adamı öldüreceğim, dur.
Ve senin kanalını tanıtacağım tabii.
Gençler bu video 150 like gelirse 15 dakikalık video gelsin.
Evet, 150 like lan, 150 ya da 100, 150 işte. Atarsanız ikincisi gelecek. Part 2.
Video.
Part 2. Ve de arkadaşlar Allah hadi açıyorum. Bismillah, ne geliyor? Bir koruma bir basını elmas kask. Elmas kask. Koruma bir elmas kask.
Yani
Oha, koruma bir elmas kask çıktı arkadaşlar. Yok çüş. Oo, li, li, li. Arkadaşlar dünyanın en iyi şeyini yaşıyorum şu anda. Oho. Arkadaşlar ben şöyle gideyim hemen, şöyle şöyle hop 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 böyle böyle. Hop, böyle gittim arkadaşlar. Arkadaşlar of ya, bu kadar da iyi olmuş. Abim sen düş, sen düş, sen düş. Uuu, adamı kestik. Ay iyi iyi iyi. Hemen şöyle ikinci sata koyalım. Abicim adam gelmiyor bir böyle elmas pantolon kasklar var zaten. Oo, sen kime dalıyorsun lan? Sen koca gamer iyice. Evet, evet şöyle arkadaşımın reklamını.
koş kanka koş.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın kanalı da bu, unutma o.
Seninkinin ismi ne?
Arkadaşlar 5 abone orada ilk çıkan 568 abonelikli bu arkadaşıma da abone oldum. Hani linkini koyarım aşağıda yorumlara. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yani ne varsa hepsini yapmayı unutmayın. Ve özellikle paylaşmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı. Like atma önemli değil de ama ikinci serinin gelmesi için like atın. O zaman arkadaşlar ne diyeyim? Görüşürüz. Sağlıklı kalın.